Geldin.
Para, şöhret, şan, boş ver geç gelir.
Kuzey'im 16. oyun kutlu olsun.
Yüzleri giy üstüne giy, bu oyun basittir. Ya siktir ya da bizdesin, tanıdım onlarca surat. Çevremde dönüp durdular.
Minik.
İçimde hem yufka yürek hem organize suçlular. Adam saydın suratıma bakıp sustular. Gezerim elim cebimde, aklınızda kuşkular. Çıkar sık sık geçmişe sık çevir pestile sık. Düşünmek bile yok hesap ekside var birçok alacak sık sık hepsine duruş maraşı görün çek takım elbise sık sık.
Tepki çok iyi zayıflamış ha.
Sık sık. Sık sık. Durma rapine bir fiyat koy. Etiketin değil Milano. Oynayıp durur bu tiyatro. Oscar ödüllü bir Gedonun içine doğdu.
Oğlum minik fena ya.
Oluruz mahallemize güneş. Fame sokakta buluyor bro. Yeter ki ol azıcık fresh. Yok duruşu muruşu beş kuruşu hiç. Acele etme bizi bekle, günü geldi şimdi şov yapıyor hep. Sebebi kilitliyim hedefe. Tripliyim size ne? Geziyorum şehri bile bile. Metropolü döndürürüm evime. Bir sonucu yok hesabı ödüyor yaşanan geçmişimi iyi düşün. Sebebi ne? Bazen istediklerin için uzanmalısın tetiğine. Çıkar sık sık geçmişe sık çevir pestile sık. Düşünmek bile yok hesap ekside var birçok alacak sık sık hepsine duruş maraşı görün çek takım elbise sık sık. Sık sık takım elbise sık sık.
Ferit Milano dur bakayım görmedim. <laughs>
Sık sık. Sık sık. Sık sık.
Bu nasıl bot abi?
Kemal ne yapıyorsun abi ya?
Oğlum oyun lan bu.
Biraz sakin ol abi.
2 saattir uğraşıyorum abi ya.
Ya anlamadım de. Sen oynama daha bu oyun bu.
Bağımlılık abi.
Sana yaramıyor yani. Böyle.
Evet, ya şarkının pek bir numarası yok açıkçası. Beat'i kim yapmış? Nerede yazıyor lan? Hı, müzik. Oh. Daha bakayım.
İstediklerin timsah gözü.
Ya klip falan güzel canım. Klip bayağı yani Türkiye şeylerine göre üst düzey klip. Üst düzey değil de hani S tier klip diyelim. Anladın mı? Gene şey beatler. Güzel dark beat. Tam dark beat sayılmaz da Joker. Abi Joker'in ben albümüne iki Joker'in albümünü iki kere ya EP'ini iki kere üç kere baktım.